Merhaba arkadaşlar, ben Kader Kıcıkoğlu. Ramazan'da kuklalarım ve ben 30 gün boyunca sizlerle birlikte olacağız. Ramazan'da neler mi yapacağız? Kuklalarım ve ben sizlere Kur'an'ın bilimsel ayetlerini açıklayacağız. Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerini, sünnetlerini öğrenip ve Müslüman Türk bilim adamlarını tanıyacağız arkadaşlar.
Merhaba, ben Duru. Çok meraklı bir çocuğum. Kitap okumayı çok severim. Ayrıca araştırma yapmayı da çok severim. Ramazan'da sizlerle bütün araştırmalarını paylaşacağım.
Hadi sıra sende bakalım.
Merhaba, ben Doruk. Ben de futbol oynamayı çok severim. Çok meraklı bir çocuğum ben de. Ayrıca araştırma yapmayı çok severim. Ama bazen kafama takılan şeyler oluyor. Onları sizlere sorup öğreneceğim.
Evet arkadaşlar, Ramazan'da 30 gün boyunca bakalım neler neler öğreneceğiz. Bizi izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.